Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Koray. Robot süpürgeler vasıtasıyla son zamanlarda çokça duyduğumuz lidar sensörünün ne olduğunu eminim ki sizler de merak ediyorsunuzdur. Hatta birçoğunuz da kesin araştırmışsınızdır, bundan eminim. Ne olduğunu öğrenmek için ben de sizler için bir araştırma yaptım. Ardından bu videoyu da sizler için hazırladım. Bu video içeriğinde lidar sensörünün ne olduğunu, nasıl işlediğini ve başka hangi alanlarda kullanıldığını sizlerle paylaşıyor olacağım. Kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açarsanız bu tarz videolardan haberdar olabilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Lidar sensörleri aslında yakın zamanda geliştirilmiş bir teknoloji değil. Uzun zamandır uçaklarda da kullanılan ve haritalamayı sağlayan bir sensör biçimi bu. Peki bu lidar sensörü nasıl çalışıyor? Aslında çalışma prensibi gerçekten basit. Yapımı ne kadar zor onu tam olarak bilmiyorum ama çalışma prensibi gerçekten basit. Lazer veya ışın yayarak ışığın bir yere çarpma şiddeti, yani çarptıktan sonra geri dönüş süresine göre o cismin mesafesini hesaplamaya yarayan bir teknoloji bu. Robot süpürgelerde şu şekilde kullanılıyor. Üstünde robot süpürgelerin genellikle üst tarafında görürsünüz. Yüksekliği hatta daha fazla diye birçoğumuz bundan şikayet ederiz ama haritalamayı sağlayan kısım üst tarafındaki o yuvarlak, sürekli içinde de dönen bir şey olan lidar sensörü. Bu lidar sensörünün çalışma şekli şu şekilde: 360 derece sürekli dönüş sağlayarak çevresindeki nesnelerin uzaklığını hesaplayıp buna göre haritalandırma çıkartıyor. Nasıl yapıyor? Örnek veriyorum. Siz robot süpürgenizi çalıştırdığınız salonda çalışıyor. Robot süpürge o dediğim lidar sensörü sayesinde 360 derece taramayı sürekli olarak yaptığı için çevresinde belirli mesafelerde nesnelerin onun gönderdiği ışığa çarpıp tekrardan geri dönmesi vasıtasıyla o nesnenin kendisine olan uzaklığını hesaplamış oluyor. Bunu o kadar hızlı bir şekilde yapıyor ki robot süpürge anlık olarak sürekli harita çıkartım işlemi yapıyor. Bu yeni nesil robot süpürgelerde görmüşsünüzdür. Siz bir odaya koyup çalıştırdığınızda, hatta sadece bir masanın üzerine koyup çalıştırdığınızda 360 derecelik o dediğim lazerleri yaydığı için sadece masanın üstünde değil, çevresinde neler varsa oda hizasında ya da artık o lazer gönderim mesafesi o robot süpürgede ne kadara ayarlandıysa ya da ne kalitedeyse gönderebildiği maksimum seviyede lazeri gönderip kendisine tekrar döndüğü süreye göre cismin kendisine olan uzaklığını bu şekilde hesaplıyor ve haritalamayı sıfır kusur ile ortaya çıkartıyor. Yani bu robot süpürgelerde kullanılan lidar sensörleri aslında gerçekten haritalama bakımından mükemmel bir icat. Yani robot süpürge almayı planlıyorsanız kesinlikle bu lidar sensörlü olan robot süpürgeleri tercih etmenizi öneririm.
Daha önceki zamanlarda tanıttığım videolarda farklı robot süpürge modelleri vardı. O zaman lidar sensörler yoktu ama şu an lidar sensörler bu robot süpürgeleri de eklendiği için haritalama şekli gerçekten kusursuz bir hal almış durumda. Peki daha önceki süpürgelerde nasıl oluyordu? Robot süpürge evinizin internet ağına bağlı oluyordu. Robot süpürgenizde çalıştığı takdirde bu şarj istasyonundan verileri alıyordu. Ardından da robot süpürgenin içerisindeki işlemci vasıtasıyla evin içerisinde dolaşma hareketlerine bağlı olarak bir haritalama çıkartıyordu. Robot süpürge bir duvara çarptığında önündeki darbe sensörü çarpmanın etkisiyle kendisini geriye ittiriyor. Robot süpürge de orada bir duvar olduğunu algılayıp bu şekilde bir harita çiziyordu. Ancak lidar sensörlerinde belirttiğim gibi işlem bu şekilde yürümüyor. Sürekli olarak tarama yaptığı için o nesnelere çarpma olasılığını da çok daha düşük seviyelere indiriyor. Ama yine de robot süpürgeler evin içerisinde dolaşırken çarpıyor ama çarpmasının sebebi de şu oluyor. Dip bucak bir temizlik yapabilmek için duvara geldiği takdirde bile son noktasına kadar girmeye çalışıyor. Ve böylelikle her bir köşede bucakta hiçbir yerde toz, kir hiçbir şey bırakmıyor. Peki lidar sensörleri burada kullanılmakla sınırlı mı? Tabii ki hayır. Uydu teknolojilerinde de aynı şekilde lidar sensörleri yere olan, daha doğrusu kendilerinin uzaydaki mesafelerini hesaplamak için aynı yöntemle çalışıyor. Uçaklarda aynı şekilde radar nevi, yani bir nevi radar gibi işlev gören lidar sensörleri bulunmakta. Otonom araçlarda da aynı şekilde lidar teknolojisi kullanılıyor. İçerisinde sürücüsü olmayan araçlardan bahsediyorum. Bu lidar sensörleri sayesinde otonom araçlar yolda giderken bu lidar sensörleri sürekli olarak çalıştığı için çevresinde yanında yakınında ne nesne var ise onun uzaklığını hesaplayıp aracı ona göre yönlendiriyor. Birçok kullanım alanı var lidar sensörlerinin. Sadece biz robot süpürgeler sayesinde yakın zamanda çok fazla duyduğumuz için belki ilgimizi çekebilmiştir diye düşünerek bu videoyu sizler için hazırlama gereği duydum. Lidar sensörü hakkındaki bilgi videom bu şekildeydi. Farklı sorularınız olacak olursa yorumlar kısmından, eğer yorumlardan cevap alamazsanız da Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.